Enfes Tariflerim kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün krem şanti yapacağız. Hemen yapımına geçelim. Hadi. <laughs> iki adet yumurtanın akını bir fiske tuzla karıştırıyoruz. Durdurdun mu? Evet. Daha sonra bunu kenarda bırakıyoruz ve herhangi bir cezveye bir çay bardağı toz şeker ve üç yemek kaşığı su ekleyip kaynatıyoruz. Kapat. Kaynar kaynamaz hemen yumurta akının içine ilave edip tam on dakika boyunca çırpıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tam on dakika boyunca çırptım. Biraz yumurta kokusu var. Onu gidermek için bir paket vanilya ekliyoruz. Biraz daha çırpıyoruz. Evet arkadaşlar, krem şantimiz hazır. Yarım saat veya bir saat boyunca buzdolabında kaldı mı tam kıvamında olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ev yapımı krem şantimiz hazır. Buzdolabında bekletince tam da kıvamına geldi. Tüm pasta ve kek işlerinde kullanabilirsiniz. Marketlerdeki toz krem şantiyi asla aratmıyor. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.